Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir challenge yapacağız. Ve arkadaşlar şurada iki tane kutumuz var.
Bu alacağım.
Bu kutulardan önce taş kağıt makas yapıyoruz. Ayşe daha gel. Şöyle kutuları kenara çekmek istiyorum arkadaşlar.
Aha.
Şöyle o zaman böyle yaptığımıza göre önce taş kağıt makas yapalım.
Sude burada da kardeşim vardı.
Taş kağıt makas.
Makas. Sude
Taş. Aa Ayşe daha öyle değil.
burada da kardeşim vardı.
Taş kağıt makas. O zaman ben kazandım. Şimdi Ayşe daha gözünü kapatıyor.
Sude
Yani ben gözümü kapatıyorum.
burada da kardeşim vardı.
Evet arkadaşlar, burada da küçük bir kardeşim var.
Beni de say, beni de.
Tamam. Gel. Ayşe Seda, Hanife ve kardeşim var arkadaşlar. Şimdi çıkın. Evet çocuklar, çıkın siz. Şöyle ilk kutumuz var. Ben gözümü kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, Sude gözümüzü kapatıyor.
Tamam mı?
Hayır.
Benim değiştirme kutuları.
Değiştireyim mi şimdi kutuları?
Kutuları değiştirme.
Ya.
Ayşe daha kutuları değiştirme.
Ne değiştirme?
Kutuları mı değiştirdin Ayşe Seda?
Yok. Ne değiştirmedim. Ya neden açıyorsun ya?
Neden burada 3 tane kutu var?
Hayır Efe.
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Şöyle koyalım. Tabii telefon durabilirse.
Gel Asila ben
Evet arkadaşlar, şimdi Ayşe daha baktın mı kutuna?
Hı?
O zaman şimdi ben kutuma. O zaman ben şimdi seçim yapıyorum. Seçim yapıyorum.
Kinetik kum.
Ayşe daha söyleme. Ben o zaman bunu seçiyorum.
Kinetik kum. Ben kinetik kum.
Oo! Arkadaşlar bir sürü boyam var. Boya.
Ya Harun ne yapıyorsun ya?
Ve fırça. Yüz boyası bu.
Asila bana oyundan çık.
Evet arkadaşlar.
Nasıl bir boya?
Şöyle yüz boyası. Düzgün boyanır mı?
Evet arkadaşlar, galiba Sude yüzünü boyayacak.
Arkadaşlar yüz boyası. Yüzümü boyamayacağım arkadaşlar. Şöyle düzgün boyar mı diye bilmiyorum. Ama yüzümü de boyamak istiyorum.
Yapma Hanife, nasıl boyuyor?
<laughs> Arkadaşlar küçük bir şey dondurdum. Koydum.
Aslında ya kendi kumda böyle mi olmuş? Ne?
<laughs> Koydum arkadaşlar.
Ya ben artık bu oyundan sıkıldım.
O zaman başka bir challenge'a geçiyoruz arkadaşlar. Başka bir challenge daha görüşmek üzere arkadaşlar.
Sude bunda oynayalım mı?
Arkadaşlar başka bir challenge daha görüşmek üzere.